Evet arkadaşlar, şu anda size Vi'yi göstereceğim. Vi şu anda bu oyunun en rahat gank atan şampiyon diyebilirim. Gerçekten çok basit gank atıyor. Ve ormanda çok rahat dönüyor. Birazdan gank attığımda siz de göreceksiniz. Lan vur. Hı. Niye üst tarafta 3 kişi var lan? Evet, adam kaçtı. Ben hemen mid'e gidiyorum. Şöyle hemen şuradan da bunu söyleyelim. Ama adam nerede? Evet, adam yok. Totemi atalım. Daha almamış. Biz hemen alalım bunu öyleyse.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Lan. Gel lan gel. Evet abi, çok rahat bir şekilde de şampiyon da kesebiliyor. Oğlum dur, o benim, o benim. Hı, güzel. Şunu alalım. Güzel başladık ama işte bizim takımda birkaç sıkıntıdan dolayı bu alt taraf boş kaldı. Ve ben şu kırmızı çarpı seçiyorum. Şöyle vuralım ve salalım adamımıza. Hemen mid lane'e de gidelim. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde gank atabilen bir şampiyon bu. Şu anda sesim kötü çıkıyor olabilir, o yüzden özür diliyorum. Yeni uyandım çünkü. Oo. Hayır. Ölmek istemiyorum. Çarpımızı atalım. Tamam, bizim adam geldiğine göre biz de devam edebiliriz. Şöyle kitleyeyim kendimizi hemen adama. Ve Q geldi. Ama adam, şöyle çarpımızı atalım.
Ama bu kill'i de biz alalım. Evet, hemen redimizi alalım ve base atalım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit bir şampiyon. Kalkan falan W'su, yani şu ortadaki şeyi kalkan veriyor. Şu Q ile uçabiliyor. Şu alttaki ile de adama uçuyorsunuz. Ultisi zaten yukarı, adama yanına gidip yukarı kaldırıp yere vuruyor. Şu an 2 3000, neredeyse 3000 para birikmiş. Base atıp hemen onu almalıyım. Ulti ile hemen atalım. Çok da rahat bir şekilde alabiliyoruz. Hemen ben base atayım çünkü item bitiyor. Şunu da alalım çünkü bunlar önemli bu oyunda. Görüş gerçekten önemli oluyor. Çünkü lane'ler çok yakın olduğu için çok rahat bir şekilde gank atabiliyorlar. Yani midden aşağıya gelmesi ya da yukarıya gitmesi, ortadan aşağı yukarı gitmesi gerçekten çok basit oluyor. O yüzden mutlaka o şeyleri almanızı tavsiye ederim ve ben üçlü kuvveti aldım. Üst lane'e daha gitmediğim için mavimi almadan direkt üst lane'e gidip onları kestikten sonra da ejderi almayı düşünüyorum. Ancak şu anda ultim olmadığı için alamayabiliriz oraya ama takım fedlemediği için büyük ihtimalle alacağızdır. Şöyle yapalım. Gel kankam gel. Ay, ben bırakıyorum ya. Orayı saldım. Bir dakika, şöyle yapalım. Ben tek başıma alabilir miyim? Aldım ya, tek başıma alabiliyormuşum. Bunu bu kadar az canla yapabilen bir şampiyon, iki şampiyonlar. Bir Mastery var, bir de bu var zaten. Mastery bir önceki videomu da biliyorsunuz. Bak bak nasıl vuruyor bu. Pat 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 pat. Aha. Gel lan buraya. Kaç, tamam. Evet abi. Evet, hemen şöyle mavimize gidelim. Ardından da midde Yasuo tek başına, ona gidelim.
Şu anda bu oyunun en rahat orman döneni ve en rahat bir şekilde gank atan şampiyonu kesinlikle bu. Bundan şu anda daha iyi bir şampiyon yoktur ormanda diyebilirim. Yani Master Yi ile kıyaslanabilir mi? Master Yi'den orman dönümü konusunda çok daha rahat bir şampiyon diyebilirim. Gank atmasında çok daha rahat bir şampiyon ama şöyle söyleyeyim, taşımada da gerçekten çok rahat bir şampiyon. Fakat Master Yi'ye göre bilemedim şu anda. Aa, ultiyi yanlış kişiye attım. Ben şöyle çarpımızda at. Hayır hayır hayır, ben vuracağım ha. Evet, her şeyimizi attık. <laughs> Adamı öyle alabildik. O ne? Dur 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 dur, geliyorum. Bunu alıp hemen oradayım. Yok yok, çıkayım ya. İki kişiler, riske hiç gerek yok. Hemen şurada base atmayalım ya. Niye base atıyoruz? Mid'e hemen gidelim. Ya da mid'e değil ya. Alt kule yıkıldı. Alta hemen hızlıca gidelim. Bundan sonra düzenli olarak video gelecek fakat böyle arada sıkıntılar olduğu için maalesef bazen arada günler şu olabilir. Aa, çarpamadık. Gel ya hayır hayır, ben alacağım seni, ben alacağım seni. Evet. Aldık. Bu şampiyondan kaçma ihtimali de bu oyunda en düşük şampiyonlardan birisi. Bu şampiyondan kesinlikle kaçamazsınız. İstediğiniz kadar uğraşın, bu şampiyondan kaçış yoktur bu oyunda. Biraz fazla konuştum galiba. <laughs> Ama elimden geldiği kadar size de bilgi vermeye çalışıyorum. Şöyle <laughs> küçük bir fake atalım. Aa, ya Q değmedi ya. O niye öyle oldu? Oraya <laughs> Evet abi, adamlar sur verdi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.